Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Efe Özen'le birlikte Minecraft Survival çekiyoruz. Anam! Ölü bitkiler.
Evet arkadaşlar, bu dünya karşımıza çok iyi geldi.
Kanka!
Efendim. Efendim.
Ölü bitkiler var kanka burada. Lav da var. Lavda belki şey vardır kanka. Ha?
Ya lan dur, dur, sen neredesin? Dur ben şuradan.
Kanka PvP yazsana. Kanka SV'de PvP'yi.
Oğlum ne yapacağım ya?
Öylesine.
Beni mi döveceksin?
Ha? Kanka odunlar falan nerede? Odun.
Odun?
Çok az odun var.
Odunları aldım oğlum ben.
Öyleyse şu kumları kaz. Zak, kazak.
Abi kumları kazıyorum, hiçbir şey olmuyor lan.
Kırmızı kum geliyor.
Tamam, neden hiçbir şey yapılamıyor?
Kanka internetten araştır, belki vardır bir şey yapılacak.
Abi şunlardan yapabiliyor. Yapabiliyorum ama neden yapılmıyor?
Neredesin?
Dur. Buradayım ha. Abi dur abi. Abi.
<laughs> Arkadaşlar bu arada yeni bir tane mikrofon alacağım arkadaşlar. Bu mikrofon webcam.
Webcam.
Evet.
Kamera. Kanka gel.
Bir dakika geliyorum. Kanka parkur yapıyorum. Sen öyle boş boş gezin. Parkur yaptım. Oy! Bu siyahlık nedir? Oha, bu ne?
Abi onlar kırılmaz, ben sana diyeyim.
Yo, kırılıyor.
Kırılmaz.
Ama bir bok gelmedi. Taht şey lazım, kazma.
Dur ben ikimize şöyle bir şey yapayım. Odun pickaxe.
Aynen yap.
Odun pickaxe yapalım. Şuradaki.
Oha lan, burada bembeyaz şeyler var. Abi biz ne güzel dünyada doğduk.
Abi benim kazma. Abi ya crafting table sende kalsın.
Kanka pickaxe de ver.
Pickaxe ver.
Bir deneyeceğim bu
Kırılır, bende kırılıyor. Abi ben bayağı bir kıracağım. Pembe de kıracağım.
Kanka sertleştirilmiş kil ama bu kil.
Aynen kil. Ben halılarda veya kullanabilirim.
İşe yarıyor mu lan bunlar?
Halılarda, renklerde falan kullanıyorum.
Ama sen kil kaz, ben şey kazacağım, taş kazacağım.
Tamam abi, taştan şey bize yaparsın.
Aynen taş kazma.
Falan. Tamam
O bulduğun maden neredeydi kanka? Senin lavlı mavlı. Ha bir dakika, ben onun yerini biliyorum, tamam kanka.
Abi ben kazıyorum. Paylaştıracağım.
Tamam sen kaz.
Sen de taş kazarsın. Pickaxe yaparız.
Senin bul... Aha madeni de buldum.
Tamam abi. Şimdi ilk yapacağım.
Kil, turuncu kil kırmak.
Şimdi Allah'ım. Ana fidan buldum kanka.
Vay, ekeriz sonra bir yere. Kanka çok iyi bir yer buldum ya. Bir sürü kil var burada. Hepsini şöyle 30'layayım da.
Hepsi senin balın amık. Bende bal mı var?
Neden lan?
Ben bal yemiyorum da ondan amına koyayım. Bende bal mı olur?
Abi pickaxe bitti ya.
Neden?
Bitti.
Ha bitti. Ben de gitti sandım lan.
Dur yeni yapacağım.
Ben öldüm, ben öldüm.
Ya.
Ama maden buldum.
Ama ya.
Kanka bence ne yapak söyleyeyim mi? İkimizden biri odun kazmaya gitsin.
Dur abim. Ben şimdi kazma da mı gitti abi?
Hepsi lavın üstünde kayboldu.
Tamam, ben crafting table yaptım bir tane. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 abim sana. 27,
Kanka ben odun kazmaya gidiyorum. Kaç dakika olmuş ona bakayım ben bu arada.
20,
4 dakika olmuş lan daha. Zaman ne az geçiyor. Cry of Fear oynuyorum.
13, 6.
Ama Cry of Fear oynuyorum. 1 dakika gibi hissediyor. 5 dakika geçiyor.
Aynen abi, zaman çok hızlı geçiyor yani.
Ama Minecraft'ta çok yavaş geçiyor.
Ben biraz toprak toplayayım abi. Şey toplayacağım. Yol yaparız ilerlerde.
Ben nasipse taş kazmaya gideceğim de. Yalnız odun modun bir bok yok. Aa, biz bok gibi haritada doğduk bence.
Yok lan, güzel haritada da.
Ama sadece halı için mi harita?
Yok abi, ilerlerde şeyler var.
Ama şuralarda var da ben oralara tırmanamıyorum işte. Engeller çıkıyor falan.
Tamam gel, engelleri açarız.
Aşma zamanı. En aşma. Oh!
Ben engelleri açıyorum valla, açtım. Lan nasıl bir dünyadır ya? Oo!
Ne oldu?
Odunlara bak lan.
Geliyorum, neredesin?
Bak üstte. Ananı
Kanka game mode mu açsak?
Yok ya, game modu açma. Toprak bir zararı yok sana.
Kanka game mode açacağım mı? Game mode açak mı?
Açma, boş ver.
Şu odunu almak için kanka öbür türlü çıkamıyorum cigara.
Hileli oynamıyor ya. Oynamıyor. Aa.
Efe üste baksana. Ha.
Aa.
Ben kolay yerini buldum kanka. Hemen ben çıktım.
Yes! Çabuk kaz.
Oha bu odunlar. Oha biz süper haritada doğduk.
Yaprakları kazdım şimdi. Burada çok zamanımız yok. Odunları kaz. Akşam oluyor, zombiler geliyor.
Ama barışçıl yap. No problem.
No problem mı? No problem.
Kanka senin mikrofonda sorunlar falan oluşuyor mu? Mikrofonun sesi çok az da sende.
Hayır, çok az değil. Seyirciler duyuyordur umarım. Senin sesin
Benim sesim duyuluyor mu kanka?
bilmem. Senin sesin bazen yüksek olduğuna göre benim sesim gelmiyor.
İyi.
O fidanlar buldum. Çok
Kanka 24 tane şey var. Ben crafting table var mı?
Crafting table var.
Crafting table şuraya koysana kanka. Şuraya koy, isteyen şey yapsın.
Ben şimdi şöyle
Kanka sen maden kazmaya git.
bir eksi yapıyorum abim.
Aynen. Kanka sen maden kazmaya git bence.
Şöyle.
Birimiz taşçı olsun. Taşa da çok ihtiyacımız var. Maden falan değil mi?
Evet. Dur ben odun kırayım.
Hangimiz gitsin? Kanka ben gittim, sonucu gördün.
Dur abi biraz odun kıralım. Oduna acayip ihtiyacımız var.
Tamam. Abi çok iyi yerde doğduk ha.
Aynen. Yapraklar neden böyle ya? Renksiz solmuş.
Kanka ağacın adı meşeymiş. Meşe odunu. Kanka sen fidanları al. Ben de şu ölü bitkileri. Aa, ölü bitkiler ölüymüş zaten ya.
Ben odun toplayayım. İleride kılıç, sword falan yaparız.
Bir tane 64'lük ekstra bir de üçlük oldu.
Abi ben de çok fidan çıkıyor ya.
Kanka biz şey kanka ben şey ana fidan buldum. Madene gidiyorum.
Dur kanka ben şu eksle kazıyım bir. Abi akşam oluyor, zombiler gelecek ya.
Abi hemen mini minnacık bir ev yapak mı?
Aa, apple buldum. Apple buldum. Vallahi apple.
Kanka minik bir ev yapak mı?
Tamam. Neden yapacağız lan? Topraktan yapalım.
Kanka bende fidan var, ağaç.
Tamam, bende de var, 8 tane var.
Bende 64'lük var.
Fidan.
Fidan değil la, tahta.
Abi be.
Bir tane 64'lük var, ekstra üçlük var, yapak mı?
Tamam.
Ben mini minnacık bir ev yapıyorum kanka.
Abi sığınmak için.
Aynen minik bir ev.
Abi sen yap. Ben şu odunları ihtiyaç için kırayım.
Oo.
Kanka bu eve sığarız değil mi?
Sarı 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 her türlü.
Ama meşale falan filan olmayacak ya.
Meşale sorun değil ya. İleriki yerlerde yaparız.
Hayır kanka, bir bok göremeyeceğiz. Üstünü kapayacağız. Kapamayak mı üstünü? Evin.
Kapa kapa kanka zombi.
Kanka zombiler tırmanacak değil ya ama spider.
Örümcek tırmanıyor Spider. Spider sakın tırmanıyor.
Kanka sen de azıcık yardım et de bana azıcık tahta ver, ben ev yapıyorum.
Tamam şöyle. Tahta veren dur. Dur. Wood. Wood. Al kanka şu woodları sen. Şöyle woodlar sende kalsın, ben biraz daha kazayım.
Tamam kanka, tamam.
Woodlar sende kalsın, ben biraz daha kazayım. İhtiyaç olacak. Biraz sıkıntı olacak.
Önceden birimiz madene gidecektik de kaç dakika olmuş ben ona bir daha bakayım.
Ana sen bak.
10 dakika olmuş lan.
Bir 3 dakika daha çekeriz ya.
Aynen. Ama biliyorsun benim bandikam çok ağır.
Kuş akşam oldu. Kuş akşam oldu.
Uuu. Kanka buraya gel lan.
Ne oldu lan?
Kanka apple'lar apple'lar fidanlar.
Lan Apple aldım ben abi.
Bir tane apple ver. Aşağı atma.
Al feda, Allah kahretsin. Tamam. Al şu tahtaları da vereyim. Abi sen kas.
Oğlum fazla verme lan. Ölürüm ölürüm, bir şey olur. Bir bok olur.
Ben şu fidanları toplayayım ilerideki. Ah, Apple. Abi burada çok Apple var ya. Dur abi ben şu ağacı da kırayım. Minik bir ev yaparız. Sabah baltayla kırarız odunları. Genişlecik bir ev yaparız abi. Al sana. Mantık.
Kanka bu kadar yeter mi boyu?
Yeter kanka, yeter ya.
Kanka sen şurayı baltayla kaz, öyleyse bir tane kapı yap sen.
Tamam kanka, kapı yaparım.
Şu crafting table falan kır. Ben
Crafting table. Dur crafting
kalsın ya, bu sürü tahtamız var kanka, kalsın.
table. Dur crafting table yapayım.
Kanka ben de evin üstünü kapayacağım da ilk önce.
Dur ben door yapayım. Bir tane wooden door. Tamam abi ben yaptım wooden door.
Kanka kapı yap.
Tamam wooden door işte yaptım.
Ha tamam.
Abi sen şöyle ben alan açayım.
Ben de crafting table yapayım bir tane.
Crafting table var mı?
Boş ver.
Şöyle kıralım.
Kanka bir tane de küçük sandık yaptım, yeter. Sen wooden door'u bana ver.
Kanka dur, buraya koy. Burada kapı açtım ben. Tamam kapa kapa, boş ver. Hah. İyi kanka. Kanka sen benim eşyalarımı al. Ben odun kazmaya gideyim.
Tamam.
Evin üstünü kapayım mı? Ha?
Evin üstü bilmem spiderlar falan girer abi.
Kapıyorum.
Kapasan iyi olur aynen. Sapling falan.
Bir bok göremeyeceğiz ha. Şöyle bir tane delik açık kalsın mı?
Kalsın kalsın. Tamam.
Kanka hatta şöyle spider girerse direkt şey yapar. Şöyle koruma yapayım bir tane.
Aynen.
Kanka eşyalarımı al, ben odun kazmaya gideceğim de kaç dakika olmuş ben yine bakayım. 13 dakika olmuş. Bir dakika daha çekmeyek.
Videoyu bitirek ya burada.
Aynen. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Peach.
İyi seyirler. Abone olmayı ve beğenmeyi
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.